AOM Productions.
Deplasman eski dostlar çok tez korkar bu dünkü boklar. Maskeyi çek, hadi gel gidelim. Ding dong tümen, hadi gel binelim. Deplasman eski dostlar çok tez korkar bu dünkü boklar. Eyvan abin hepsine sokar, elimde kozlar, bu oyunu bozar. Maskeyi çek, hadi gel gidelim. Ding dong tümen, hadi gel binelim. Ping pong tümeş, gel sikelim. King Kong when I step bro bro gidelim. Bro, bro bekliyor işaret, elinde akrep, tam bir felaket. Ustası olmuş vurdu isabet, babaları yapsın bizle rekabet. Dengim değil ama konuşur namert, görünce beni kesiliyor ama nalet. El pençe durum bundan ibadet, orospu gancık sen de ibadet. Her şey oldu bir anda, bizim takımdan birçoğu hasta. Tanımam mafya, birçoğu çakma, bakıyorum hepsi de kalıyor lafta. Tanıyor suratımı amca, ondan değişti şehir bir anda. Elizabeth her zaman planda, gerek konuşma gerek silahla. Kırmızı mavi siren bro bas git, mahalleme gidemez senin gibi artist. Yemedim taktik, gençlerim aktif, ıslat kar gibi hepsini baptist. Foreman ding dong yine şahin, kafalar milyon bir acayip. Manitam bende, o bana ait, Türkçem kırık ama yazarım şahit. Deplasman eski dostlar çok tez korkar bu dünkü boklar. Eyvan abin hepsine sokar, elimde kozlar, bu oyunu bozar. Maskeyi çek, hadi gel gidelim. Ding dong tümen, hadi gel binelim. Ping pong tümeş, gel sikelim. King Kong when I step bro bro gidelim. Deplasman eski dostlar çok tez korkar bu dünkü boklar. Eyvan abin hepsine sokar, elimde kozlar, bu oyunu bozar. Maskeyi çek, hadi gel gidelim. Ding dong tümen, hadi gel binelim. Ping pong tümeş, gel sikelim. King Kong when I step bro bro gidelim. Düşman gördüm arabayı dönder, buyur al parmak önden. Konuşma gelip çökerler, filmi çekiyoruz gençleri gönder. Dostunu satıp dönenler gördüm güldüm onca emekler. Çöktük o bizim kekler, kapandı kül oldu bitti o defter. Deplasman eski dostlar çok tez korkar bu dünkü boklar. Eyvan abin hepsine sokar, elimde kozlar, bu oyunu bozar. Maskeyi çek, hadi gel gidelim. Ding dong tümen, hadi gel binelim. Ping pong tümeş, gel sikelim. King Kong when I step bro bro gidelim.
AOM Productions.